Konuştular kaptan falan dediler de kaptan hakkında.
Captain?
Kaptan. Ben kaptan değilim bu arada. Kaptan Fiddles.
Another bus is here. No one wants to conversate with a being who's less useful than the seat they are sitting
Ve kimse otobüsleri gelmekten daha iyisi. İçeride ne var ki? Lan kaptan nereye gidiyor küçücük boyuyla?
Get back here. This is the wrong bus.
Burayı dön. Bu da yanlış otobüs. Yanlış mı?
The captain got kidnapped.
Ben kaçındı.
What are we gonna do?
I'm thinking.
Bana oluyor ne oluyor?
Nab Nab!
We just lost two.
Evet.
This wasn't supposed to happen.
Umarım.
We need to follow them.
Wait, is that the correct bus?
Üstümüze gelen otobüse bu doğru mu diyor, bakmıyor. Bu banban engelli. Neden? Ah. Oğlum iki üç dakikadır orada bekliyorum ya. Hızlısından hemen şuraya geçelim gidelim ya. Onunla mı konuşayım? Ha tamamdır. Hemen gitmeyeyim yani. Bir haber alayım belki orada ne oluyor. Bir de banban da yok zaten. Bak bana kart verecek.
He should have the last switch activated. I found two of these key cards laying around.
Bayan ya.
Banban, I mean.
Tutma.
Took one and left one for you.
Senin arkadaşın buraya geliyor.
Tamam Ahmet'tir.
He saw you taking a nap and decided to head there alone.
Arka...
You should be able to catch up with him.
Nasıl bir yere yapmıyorum ne diyor?
He gets really just erratic when I call him Banban. Do you know why that is?
Bilmiyorum. Çünkü onun adı Utmevan. Utman. Utman, Utman olduğu için. Normalde Yura yaptığında giderdi. Biz başka bir yere. Bu sefer olmadı. Hiçbir yer yok. Arkadaşlar bugün final olacak herhalde. Ben bu oyunu ikinci mi herhalde yanlış hatırlamıyorsam ikinci kez bitirişim. İlk başlarda yok bitiremem çok zor sanmıştım ama cidden en sonunda gazlandım. Dedim ki ben bunu bitireceğim lan dedim. Gaza geldim gittim yaptım bitirdim. Yanlış hatırlamıyorsam bir günde. Alkol kullan. Ben çektim parası. Bunun rengi niye çok kötü oldu ya? Abi bu ne?
Çok garip bir renk oldu. Normalde üçte böyle renk olacak demişlerdi de. Kaldılar altı eklemişler yarısı. Ay. Oldu. Yazılırım. Evet dedim Mustafa Hoca.
Hoca işte. Dört. Hayır. Hayır.
Bana yapmışlar, benimkini kopyamışlar.
Yedi. Hayır.
Aldım bile.
Oldu.
Eğer sabahları okula hiç geç kalmadıysan bir
Abi ya. Bir hızlı yapamıyorum. Uf uf oh.
habersiz. İşte o çikolatalı ekmeğimi yemektedir.
Bu ne lan?
Hazırlanıyor. İzlemeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Elinde çikolatalı saklıyor. Adam korkuyla geriye doğru çekiliyor. Sonra bıçak, plastik bir bıçakla kendine şaka yapmıştır. O adam birazdan
Sebebini öğrendiğinde şok olacaksın. Bu tahmin parmakların tek tek canlı canlı kesiliyor. Bu nasıl bir işkence? Ablacım sen yemek yapmıyorsun, işkence yapıyorsun. Ve o yengeci yedim dede yapayım. Kimse yengeç yemedi diye ölmez. Haksız mıyım?
Kediler ve bebekler arasındaki ilişki dikkatli yönetildiğinde oldukça keyifli ve faydalı olabilir. Ancak
Zaten ilk iki dakika buraya gelmeye çalıştık. Yani altı dakikadır bunu yapmaya çalışıyorum. Bunlar aktif oldu. Ah. Yok lan, bura aktif oldu değil mi? Aha, evet bura aktif oldu. Yaptım çünkü ben oraya.
Komik telefon şakası. Komik telefon şakası. Komik telefon şakası. Komik telefon şakası.
Girer. Bak. Buraya girer artık. Bu girer. Bu neden kocaman kapı? İçinden canavar çıkacak. Bu, bu kadar büyük bir kapı niye olsun oğlum? Kes, bence içinden bir canavar gelecek. Biz ondan kaçacağız. Kaçtıktan sonra pat diye bir anda karşımıza çıkacak, bizi öldürmeye kovalamaya çalışacak. Biz de burada puzzle yaparak onu yenmeye çalışacağız. Yani tekrar bunu yaparak şuradaki ateşleri yakıp onu yakmaya çalışacağız. Bizim de öyle bir şey olacak. Abo. Abi ya. Ne olacak? Aa. <laughs> Ne oldu? Uçurum. Oha, hiçbir şey yok. Ya hiçbir şey yokmuş. Syringe'nin görevi var. Syringe'in... Aa, bu da kim lan? Bu lollipop toplamamızı istiyor.
Hello, Giant.
Merhaba Tef. Merhaba.
Stop! Father told us not to talk to strangers.
Durmam yabancılarla konuşmuyor. Ya senin babanız var ya, kim?
But we need help.
Doktor herhalde.
Did you see our father around?
Babamızı etrafta gördün mü?
He didn't come by today.
O bugün uğramadı. Her gün uğruyor mu ki?
He has more arms than you.
Senden daha fazla kolu var. Kaç tane?
More than us as well, obviously.
Cası bizden de fazla. Sizin daha kolunuz yok.
If you see him, please tell him we need him to come back.
Eğer onu görürsen lütfen geri gelmesini söyle, gerektiğini söyle. Nasıl desem ama arkadaşlar dördüncü bölüm, ay yedinci bölümde Syringe'ini görüyoruz. Aa, konuşabilsek söylerdik ya. Ne? Onlar mı? Ah, onları unutmuş. Onlar hala benim geleceğimi sanıyor. Ağacım lollipopları kaç tane şu an topladım saymadım. Neyse bir hızlı tabi hızlı toplayayım. Çünkü video bitecek. Eğer boss gelirse bu hemen bu dakikada bitirip diğer dakikaya gidebilirim bu arada. O ihtimal var. Yetiştirecek hiç hiç mi? Şu tahtada mı? Burada. Nerede lan? Sizde mi lan yoksa? Sizde mi lan diyorum, hem de başka bir yer. Hem onlara diyorum hem başka bir yere bakıyorum. Nasıl bir şey? Ne sizde mi? Bak dibinde bir yerde çıkarsa var ya. Yok. Allah bir tane eksik. Bir tane eksik herhalde. Nerede lan? Onu görürsen gelmesini söyler misin? Konuşmadığım, konuşamadığım için söyleyemeyeceğim. Nerede lan bu? Size mi? üç, altı, yedi, evet bir tane eksik.
Abi koyduğu yere bakar mısın ya? İki saattir arıyorum abi. Tamam, karşımıza boss çıkarsa zaten beleşe vakit. Yanlışlıkla. Ah, gelirim senin ağzını burnunu burnundan kırarım ha. Yani açılmasaydın da sıçtayım ağzına. Hız limiti on beş. Nasıl lan? Hız limiti on beş derken veletler siz biliyor musunuz? Bunlar full bize mi bakıyor yoksa öyle? Abi diyor sanki bunlar böyle bana bakıyordu. Şu bana bakıyor. Şurada bir not var. Crane duty first. Case on dört falan hakkında Crazy Queen, Queen Boss hakkında biraz bilgi vermiş. Bu ne lan? Şurada bir şey var. Bu ne lan?
Sana böyle kimin sana böyle koltuğunu aç, koltuk koltuk
Ama o nereye girdim? Bu ne lan? Aa, aa, dur. Şuraya geçeyim.
Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap.
Kim?
But they need a lot of power. Big batteries scattered in the, the corners.
O?
Ya baksam da.
Oha, canavara bak.
Possible. And then make a run for it while it is distracted.
Yap, dikkat dağılınca da kaç. Kaç, tamam. Video burada bitiyor. Diğer videoda görüşürüz.